Merhaba sevgili Simmerlar. Bugün 4 Ocak 2023. Tabii ki video ne zaman yayınlanacak, ne günlerden bugün? Çarşamba, Perşembe değil, belki Cuma günü yayınlamayı düşünüyorum. Yani 6 Ocak 2023 yeni yılın ilk videosu olmuş olacak kanalımda. Hayırlı olsun demek düşer. İnşallah güzel bir sezon olur. Yani yeni bir yıl olur. İnşallah yine her istediğimize kavuşuruz. Evet, ben yılın ilk videosunun yine yıla ilk girdiğimiz videonun devamı olması niteliğinde Decades Challenge'a ayırıyorum bu vaktimi. Şimdi ben kamera arkasında evimi biraz düzenledim. Kendimce biraz renklendirmeye çalıştım ortamı. İsterseniz hemen şimdi ona bir bakalım. Şöyle ben hemen yine ekranın köşesine doğru bir gideyim. Evet, şu an ekranın köşesindeyim. Hemen şöyle tab tuşuyla oyunumu açıyorum. Ve ay yok, yanlış yöne gidiyorum. Buraya bir araba koymak istedim. Çünkü arabaları gerçekten çok beğendim. Evet, 1924 modelmiş bu araç. Ford'muş değil mi? Ford muydu? Öyle bir şeydi. Üzerine basınca gelmiyor, yazmıyor nesne. Gördüğünüz gibi ben şimdi size evimi biraz gezdireyim. Mutfağı yeni baştan düzenledim. Yine ahşap ağırlıklı. Bakın her şey. Yerler işte yine işte duvarlarda ahşap var. İşte düz boya var. Böyle kırmızıyı da hatırlarsanız eve ilk girdiğimizde ben yine onu ahşap rengine döndürdüm. Daha güzel oldu. Biraz daha mobilya bakımından zenginleştirdim. Şu köşeler çok güzel olmadı mı böyle? Benim çok hoşuma gitti bu köşe. Ha, pardon, çok fazla indik. Bu köşe detay çok hoşuma gitti gerçekten de. Tamam, duvarımı ben yine indiriyorum. Kaldığım yerden devam edelim. Yine banyoda duş olayımız yok. Küvetten devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Biraz banyo dolaplarıyla işte bornozlarla ortamı renklendirdim. Tabii ki duvarlarda değişiklik yaptım. Girinti ve çıkıntıları kaldırdım. Daha da düzledim. Yatak odamda herhangi bir değişiklik yapmadım. Sadece şu yatak aynı olduğu gibi kaldı. Bunlar beyaz renkteydi. Yatağın ahşabına uydurdum. Kahverengi oldu. Salonda epey bir değişiklik yaptım. Biliyorsunuz ki 1920'nin kurallarında sinema günü yapabiliyoruz ama hani kasabamızın dev ekranından topluca izleyebiliyoruz. Onu hani yeni yıla girerkenki videoda sizlere göstermiştim. Gidip işte konseri izlemiştik. Yine evimize bir soba kurdum. Sobanın etrafında işte oturma grubu var. İşte böyle antika eşyalarımızı işte çeyizliklerini koyduğu diyelim artık, ne diyeyim. İşte burada ahşaptan yontulmuş bir işte ne diyelim, kedi mi? Yani çünkü bıyıkları olduğuna göre kedi gibi bir şey yapılmış. Onu koydum. Yine hani burada yine ahşaptan oyma bir kedimiz var. Böyle çok şeylerden kaçtım. Mimari ve Elektronik ve ne diyelim materyal şeylerden kaçtım. Yine ahşaba yöneldim. Buraya da böyle biraz modern bir şey koydum ama hani ne bileyim yine de böyle kapaklı bir dolaba ihtiyacım vardı. Bir tek bunu bulabildim buraya koyabilecek. İşte bahçem yani şurası şöyleydi. Biraz bu tarafa ittim. Yeşillik koydum. Renkler değişti. İşte burada bahçe şeyleri vardı. Aydınlatmaları vardı böyle metal. Onları kaldırdım. Buralardaki bahçede bir burada vardı, burada vardı, şurada vardı. Ondan sonra kapımın girişinde şeyler vardı. Metal böyle neler diyeyim. Aplikler vardı. Aplikleri kaldırdım. Şimdi biz evleniriz. Hani eşimiz olur, çoluğumuz çocuğumuz olur. Buradaki aplikleri kaldıramadım çünkü bu bir bütün. Bütün dizayn edilmiş. Yani işte o zaman hayvancılık vardı illaki. Yine tavuklarımız olur, ineğimiz olur. Hem de güzel olmuş olur bu pakette. Böylelikle biraz oynamış, yad etmiş oluruz. Şimdi ben sıfırdan başlamak için aile bireyimi teke indirmiştim. Kimi seçmiştik? Boğaç'ı seçmişiz. Boğaç'tan devam edeceğiz. O zaman başlayalım. Meslek alabiliyormuşuz. O yüzden ben biraz meslekle ilerlemek istiyorum. Herhangi bir aspiration görevi ya da ne bileyim şeyi yok. Yeteneğimiz kreatif olduğu için orada görüyorsunuz ki Creative'de Master Actor şeyi var. Hayat amacı var. Tabii ki ona da devam etmeyeceğiz yani. Çünkü yok aspiration'ı. Biz sadece işte bugünün şartlarında ampul icat edilmiş fakat hani yine basitleştirilmiş bir şekilde gördüğünüz gibi fazla uzakla şey yakınlaşınca kayboluyor. Bakın içlerinde birer ampul var ve bir de kafesi var. Bu şekilde bıraktım sadece. Şimdi yine geleyim şey yapalım. Mesleki olarak tabii ki şimdi telefon kullanmamız biraz abest olacak ama bu arada sesimden dolayı da özür diliyorum. Şöyle kollarım kısa olabilir ama boğazlarım çok kötü diye boğazımı bir atkıyla sardım. Havalar malum soğuk. Biz de soğuk su içmeye devam ediyoruz. Telefonu kullanacağız 1920 yılında iş bulabilmemiz için. Bu çok abest. Bilgisayar da kullanmak çok abest olacak ama nasıl iş bulabiliriz? Yani bunu biraz hani uyduramamışlar kılıfına. Şuradan mı bakıyorduk? Evet, buradan find job diyorum. Ben hemen müsaadeniz isteyerek şöyle şuradan kurallarımdan bir göz gezdireyim. Bakayım ne olabiliyormuşuz. Careers allowed for men demiş. Evet. Athlete, doctor, criminal, gardening, politik demiş. Evet, writer demiş, business demiş. O demiş demiş yani bize şimdi ne düşer burada? Dedektif var mı? Yok. Doktor var. Doktor var aslında ama bu oynanabilir meslek. Aslında oynarsak doktorculuk oradan biriyle de şey yapabilir miyiz acaba? Ama yani şimdi çok modern bir hastaneye gideceğiz o zamanın koşullarında. Onu da istemiyorum. Aslında bak buradaki military var ya. Military var mıydı burada? Biz military olabiliriz. Neden olmasın ki? Yok mu? Yenilikten mi? Yoksa yukarılarda mıydı? Astronot var. Kriminal var. Nasıl military? Burada var.
Covert operator demiş. Niye bizde yok? Aslında olsaydı zaten 2. Dünya Savaşı çıkacak. O zamana bir hazırlığımız olurdu. Engineer var mı? O da yok. Engineer de olamıyoruz. Education da yok. Gardening varmış. Burada var mı gardening? Bir dakika. Buradaki meslekler nerede? Ben niye bulamıyorum? Painter var mı? Painter. Painter var. Salary person. Aa, painter olalım. Ne yapalım? Yani painter'ın da parası çok düşük. Saatinde 21 milyon almak nedir? Şey yok. Aktör bile var yani. Ha, kritik varmış. Bakın kritik de 21 saat. Kritik kariyer. Arts critic and ve food critic diyor. Onun kritiğini yapabilirsin diyor. Ondan sonra atlet kariyeri mesela burada var mı? Varmış. 21, 16. O zaman biz şu kritiği seçelim. Kritik. Evet, bunu seçmek istiyorum ben. Sabah 6, 11. İyi, kısa süre çalışacağız. Sabah hani erken gidip erken döneceğiz. Bütün gün yine bize kalacak gibi. Çok oyalandık hangi mesleği seçeceğimiz konusunda ama kritikle yolumuza devam edebiliriz. Tabii ki şimdi ne demiş? 3 gün demiş. Ya başlamamıza da 2 gün varmış. Bu ağaç evet jump start accept demiş. Okey diyoruz. Hemen yetenek mi? Yok, bir. Level up writing skill diyor. Yazma. Nasıl yazacağız biz? Buraya bastığımızda set table var mı öyle? Yok. Party setting masa düzenlemesi var. Biz bir şeyler yazamıyor muyuz buradan? Olmadı, görüyor musunuz? Şimdi yani bunun için ne diyor? Kitap yaz, computer veya oku diyor. Writing skill book kitap. Ha bak tamam. Bizim kitaplığımız vardı şurada. Buradan read deyince yoktur bir şey. Şimdi yazma yetenek kitabını alırsak bu da bizim şeyimizi arttıracakmış oradaki günlük görevimizi. Çok mu hızlı indim? Yok. Tamam, buradan önce birinciyi almak istiyorum. Tamam bakalım. Ha, level up. Tamam, bunu zaten evet level günlük görev olarak algıladım birden. Günlük görevi yokmuş. Şöyle yapalım. Aa, sabah olmak üzere ya biz şimdi biraz yatalım en iyisi. Gündüz gözüyle işlerimizi yapalım değil mi? Evet, kıyafetimiz de iyi. O zamanı andırıyor böyle Sherlock Holmes gibi birazcık. Evet efendim, şimdi bu ertesi gününü görüşmek üzere. Zaten pazarmış. Evet, bizim Boğaç gergin bir şekilde kalktı ve yine erken kalktı. Bu gerginliğin sebebi ne? Bak hemen yağmur mu varmış? Çok yorgunmuş. Aa, kendini yorgun hissediyor. Şarj olması lazımmış. Niçin şarj olacak? Açlıktan dolayı mı acaba? Ve bakayım seni böyle bir şeyler. Biz sana yemek yapmayı öğretmedik mi? Burada bake var. Hani şey yok mu?
Breakfast hazırlayamıyor musun sen? Breakfast. Nereden niye öyle bir şeyler çıkmıyor? Aa, bir dakika, bir önceki bölümde de bu problem vardı. Neden burada bu evde böyle bir problem var? Deyince listede bir şey çıkmıyordu. Bir şeyler mi sipariş etmemiz lazım? Bize buna para mı dayanır? O zaman sipariş et yeri var mı burada? Bake, upgrade, cook, cook together. O zaman more choice diyorum. Bakın order'a delivery diyor. Tamam bakalım. Aa yok, böyle bir şey istemiyorum. Ben nasıl şey yapacağım, yemek yapacağım? Open. Allah Allah. Bunu kapatmanın bir yeri vardı ama şimdi hiç hatırlamıyorum. Bu bana epey zaman kaybettirir. Durumumuz iyiken biz kitap okuyalım o zaman. Ne yapalım? Otursun kitabını okusun. Şimdi şuraya mı attın sen onu? Nereye attın? Buraya attın tabii ki. Sen bize henüz o kadar çok aç değilsin. Biraz kitap oku. Biz de dinleyelim seni. Ben de bakayım şimdi şuradan mı sipariş edeceğiz bir şeyleri? Böyle sipariş etme yöntemiyle gidersek yandık biz. Buraya bakıyorum. Order delivery diyor. Health Department, Travel, Fire Restaurant, Kitchen, Vet Clinic. Burada Instagram var. Şaka günüymüş bugün. Birilerini davet et diyor. Burada selfie. Bir şey bulamadım. Burada ne var? Burada social media var. Hani yemek nereden sipariş ediyorum ya ben? Play Browse. Browse Plopsy. Plopsy zaten şey gifts alma. Hero servisten bakayım neler var. Burada market var mı? Mesaj terapisti bile var yani. Adaptasyon, eko, hizmetçi kendimizi alıyoruz. Böyle neni alıyoruz. Ama gel gelelim ki şey yok yine. Burada mı bakıyorduk ona? Fire Department. Order delivery. Ha, grocery delivery'di. Doğru ya. Ay nasıl unutmuşum ben bunu. Biz böylelikle şey de vermiş olalım. Böyle sebzelerden bakalım. Aa, bunlar çok saçma geldi şu an bana ya. Böyle bir tane varmış. Alacağız yani mecburen hepsini bize getirecek. Hepsini biz alacağız yani. Baksana. Cheese alacağız. Yumurta 5 tane alalım. Bunu da alalım böyle 2 tane falan. Orange egg, parsley, patlıcan, lahana, mantar, kabak, karpuz, şeker de gider. Etler alalım. Ama yani bunları hepsini ben alırsam bakacağım şimdi dolabım dolacak mı bunlarla? Hepsini alıyorum. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer varmış. Bir tane varmış. Kimseye bir şey bırakmıyorum.
Balık da alıyorum. Kitap da mı var? Kitap almayayım canım artık. Onu da yapa yapa kendi öğrensin. Tamam, aldık bakalım. Şimdi siparişi veriyoruz. Gelir birazdan siparişlerimiz. Ondan okumaya devam et. Okumaya devam et. Devam. Biz de merak ediyoruz. Birisi geldi galiba. Aa, yok. Ama olmaz ki. Bunu da look for all pets diyeceğim. Çıksın. Tamam. Kilitledim. Tamam, buraya girmesin. Öyle kapı at kapı sesi beni sinir eder. Evet tamam, bak geldi bizim siparişler. Hemen siparişleri alıyoruz. Sabahın 8 oldu ama hala hava çok karanlık çünkü bulutluymuş. Şöyle biraz da hızlandıralım. Niye habire sen mutlusun? Bulutlu havayı sevmiyor demek ki. Böylece bırakıp gidiyorsun yani. Bari şu mutfak tezgahını bir yere bıraksaydın. Tamam, sana tip vereyim mi? Al. Ama hemen gideceksin he. Hadi bakayım, al paranı. Bahşiş de veriyorum. Bak çok cömert biriyim. Tamam, bunu bir şey yapabiliyor muyuz? Unload diyorum. Hemen onu sanırım dolaba koyacak. Evet, koydu. Şimdi geliyorum. Evet bak ya, breakfast şimdi çıktı ve salata yapabiliyor sadece. Halbuki senin için peynir aldım, yumurta aldım, süt aldım, un aldım, ekmek aldım. Her şeyi aldım yani. Tamam, böyle gideriz bunda da. Evet, bir öncekinde toparlıyorduk. Gerçi tarlamız var, yine buradan eker biçer bir şeyler yaparız. En iyisi üzümdü ve havuçtu diye hatırlıyorum bir önceki ailemizden. Kitabımızı nereye bıraktın? Ortalık yere bırakmadın umarım. Ya da bakayım inventörümüzde mi? Yok. Nereden bulacağız? Hemen kaldırdın. Oraya mı götürüp kaldırdın acaba? Karnım doydu. Evet. Bu sefer de tuvalet ihtiyacım var. Tamam. Tabaklarımızı yıkıyoruz. Hemen şurada tuvalet yapıyoruz. Böyle kısaca bir duş alalım diyeceğim ama duş tabii ki değil yani. Kısaca bir küvete girsin. Banyo yapsın. Banyosunu yapsın. Evet, biz ne istiyormuş burada bakalım. Mateo ile chatleş diyor. Burada da diyor düşman mu diyor. Ama tabii bu kötüydü. Bunu kötü bir Erendiz arıyor bize. Şu an banyo yapıyoruz biz. Erendiz'cim sana cevap veremeyiz. Evet, kötü bir özelliği vardı bunun. O yüzden şunu biraz bak, rüyalardan korkuyormuş. Karakterli bir çocuk seçtik ama ne yapalım yani, olsun şimdi.
Ağlıyor. Sen böyle çok karamsar bir çocuksun. Yapacak bir şey yok. Hep dair yani yorgun da hissediyormuş. Her şey yorucu geliyormuş ona. Hadi bakayım biraz hızlandır süreyi. İşe mişe gideydin iyiydi yani sen. Niye böyle 19 saat diyor. Bak yeteneğin bile gelişmemiş. Bu yeteneği bize geliştirmen lazım. Bu yeteneği bir yap en azından öyle işe git. Çok da yavaş geliştiriyorsun kendini. Video gaming'i nereden kazandın da böyle video gaming oldu? Bugün hadi yemek yaptın. Hadi bakalım ama yani sen de şimdi hep bize şey mi yapacağım böyle mesaj göndermiş. Yok cancel diyoruz. Şimdi ziyaret miyaret olmaz. Bizim birazcık yetenek kasmamız gerekiyor. Halimiz vaktimiz iyiyken. Gerçekten çok yavaş ilerliyoruz. Aslında genelde hep birinci seviye yetenekler çok kazanılırdı. Çünkü bizimkinin böyle aklı bir karış havada hep bak burada kesintiye uğruyor. Bak bıraktı, görüyor musun? Ha, kalktı ayakta okuyor. Sebep neden yani? Hiçbir şey ona huzur vermiyormuş, görüyor musun? Bak senin başlarım huzuruna ben şimdi. Hadi bak seni bekliyoruz. Cümbür cemaat bekliyoruz değil mi efendim Boğaç'ı? Saat 1:24. Aslında böyle bir çarşıya inip şey mi yapsak acaba, böyle hani birileriyle mi tanışsak bilemedim ki. Aa, çok güzel aslında buranın bir country barı var yine sanki o dönemleri yansıtan, oraya gidelim.
Lanji Slivers.
Gidelim tabii ki, neden olmasın.
Hmm. Ah.
Şimdi bak bu okusun.
Hmm.
Bir seviye yapaydık bari. Ne kadar yavaş okuyorsun ya da ne kadar çok yavaş gelişim sağlıyorsun. Anlayamadım ki ben seni. Belki bizimki zekası biraz geridir, olamaz mı? Bana çok duraksama... Dilimi de toparlayamadım. Bana çok duraksamalar yaşatan Boğaç'ı kınıyoruz efendim yetenek geliştirememe konusunda.
Hmm.
Hadi bak az kaldı, bitiriyoruz şu an. Ne kapı açıldı, kim geldi? Hani biz hayvanlara kapamıştık.
Lehoin.
Sen nasıl girdin içeriye? All pets dedik. Demedik mi? Look for all pets işte. Aha olduk nihayet nihayet. Tamam hadi bakalım şimdi. Biraz halkla bütünleşmeye, kaynaşmaya gidiyoruz. Şöyle uzaklaşalım.
Ah.
Evet, çok country bir tarzı olan yere geldik en azından. Bakın yine her şey ahşapa yönelik. Şuraları da görmeyi verelim. Böyle masalarımız, sandalyelerimiz. Böyle buralardan bir şeyler içebiliriz ama hiçbir insan yokmuş tanışacak. Evet, dışarıda insanlar geliyor. Bizim bu bayan geliyor. Sinir abidesi. O değil mi? Yok değilmiş, pardon. Kimsin sen ya? Morgan Ember gelmiş. Bunlar yaşlı mı genç mi çözemedim ki ya.
Aa, bu eğitmen değil mi şeydeki? Sen söyle onu. Neydi o paketin adı ya? Büyücülük paketinde. Bu da kim? Bu da düşüyormuş. Bu da Simon Scott'mış.
Zorbo.
Hani hiç böyle tanışabileceğimiz birileri olmalı.
Narch.
Bununla mı tanışalım? Ne yapalım? Tanışalım tabii böyle. Aa bak, güzel köylü bir giyimli bir bayan geldi.
Drixto. Maps.
Rahmi Watson. Rahmi diyor ama sana. Tamam, seninle tanışabiliriz bak Rahmi. Rahmi sen bence bize uygun gibisin.
Cipolla? Fleeza.
Şöyle biz şu kadını atalım. Rahmi ile hemen haşır neşir olacağız. Mahigül'müş zaten o gelen. Bu Mahigül işte.
Oh.
Bu da kız kardeşi Esri Gün. Bak ailesi de gelmiş, görüyor musun?
Dag dag.
Aa, gelinlerini görmeye geldiler tabii ki. Ona inanamayacağı bir hikaye anlatalım. Evet, böylelikle şimdi ısınma turunu da atmış olduk bu Decade Challenge'da. Şimdi belli oldu yani.
Dag.
Kariyerimiz var artık ve de hani kendimize bir eş bulduk sayılır.
Dag dag.
Bu Rahmi'yi seçtik.
Dag dag.
En azından ismi de böyle kolay telaffuz edilebilir. Yani Türk ismi gibi ama Rahmiye olaydı bari, değil mi?
Oh.
Belki biz onları sonradan düzenleyebiliriz.
Buffalo
Yani neden olmasın, kendimize göre ayak uydururuz.
Darza.
En azından yeni bir isim yapıp şehre yerleştirmektense böyle var olan bir isim üzerinden gitmek iyi.
Dag. China.
Şimdi ne diyelim, onunla bir şeyler daha diyelim. Friendly kategorisinden Ask About Day diyelim.
Avenue Smishy.
Biraz bakıyorum ben ilişkimizde nasıl gidiyor.
Rezo Barbo.
Ümmü Gülsüm, Morgan'a daha fazla şey olmuşuz.
Dabishi. Ina.
Ha, bunun kıyafeti falan da güzel, böyle resmi çok güzel, profil resmi. Aa, Thomas Watson'la evliymiş ya bu.
Napatani.
Aa, oldu mu şimdi? Bak ben çok moralim bozuldu.
Oh, Ruskin.
Ama ya üf, seni ayırırsak mı, ne yapsak biz ya?
Sepene.
Ha? Sara varmış.
Jiffa.
Şu an çok yani Marriott Thomas diyor. Evet, çok moralim bozuldu şu an. Bakayım şey nerede? Morgan nerede? Ya bakayım sen nasıl bir durumdasın evlilik olarak? Ask if single diyorum.
Nona Fej.
Ona da soralım.
Sharu. Smebs Woony.
Halkla iyi kaynaşıyoruz yalnız.
Umfra.
Sorduk, hadi bakalım. Hadi beklediğim cevabı alayım. Aa, Morgan single'mış. Tamam, hemen o zaman onunla böyle şey yapıyoruz.
Samzoma.
Böyle kaynaşıyoruz. Biraz Morgan'la ilgilenir misin Boğaç?
Kisanoi Sweezo.
Morgan'ı da Müslüman yaparız artık yani. Hani ona da güzel böyle telaffuz edebileceğimiz bir isim verelim canım.
Baranga.
Evet, onunla da böyle iletişim kuruyor şu an. Çok iyi oldu. Onu da inanılmaz bir hikaye anlatalım. Ondan sonra böyle ne diyelim? Frank Bey'i geçiyorum. Evet, kapalı hava, bulutlu hava hakkında da konuşabiliriz onunla. Şeyi de biraz hızlandırayım. Bir dakika, ne oldu?
Basamu, Panu.
Neden herkes böyle bir ayaklandı? Aa, enteresan. O zaman biraz politika hakkında şakalaşalım. Bir dakika, herkes gidiyor. Sebep?
Tamam, o zaman bize de yol göründü diyelim biz. Rahmi bizi çok üzdü, evliymiş. Morgan'la devam edeceğiz. O zaman biz de evimize gidelim ve bu bölümü de burada sonlandıralım efendim. Çünkü hani uzun videolar gerçekten izleme bakımından da sıkmıyor mu? Sıkıyor yani. Evet, nerede bizimki gitmeye taraftar değil galiba. Gidiyor mu? Neredeyiz bakalım, bulalım onu. Evet, neyse o yolunu bulmuş efendim, gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.